Merhaba.
Daha iyi abi sağ ol. Geri sarmalı.
Evet, cümleten hayırlı işler arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Evet. Güzel olur.
Evet başkanım.
Böyle mi yapayım?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun.
Sağ olun. Öncelikle işinizi böldük.
Evet.
Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz Gaziemir'de her vatandaşımıza ulaşıp herkesin desteğini istiyoruz. Bu desteği isterken de sizinle birlikte bundan sonra Gaziemir'de esnafın sorunlarını çözmek için otuz bir adet meclis üyesiyle birlikte canla başla çalışacağımızı söylüyoruz.
Senin orayı da çektim abi. Sıkıntı yok.
Gaziemir'in temel sorunlarını, trafik ve mülkiyet sorunlarını çözeceğimizi söylüyoruz.
Senin orayı da çektim gördüm. Seni de şey yapacağız. Teşekkür ederim.
Sen nerede denk geldik?
Kadınlarımıza, gençlerimize, genç çalışan arkadaşlarımıza mutlaka destek olacağımızı söylüyoruz.
Ee, biz bir yerde denk geldik. Oradaydım. Türkü gecesi vardı.
Tamam tamam.
İsmail abinin orada.
Tamam. Şimdi ben diyorum nerede tamam.
Biz de sizden destekleri istiyoruz.
Gereken destekleri vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben burada yakın oturuyorum.
Çok
Bu esnaf arkadaşlarımız sizin için geldik zaten.
Başkanı seviyorum. Başkan
Sizi bekliyordu.
Esnaf arkadaşlarımıza bir
bir gelin dedi. Biz de geldik.
Teşekkür ederim abi.
müjdemiz var. Belediyemizde esnaf masası oluşturuyoruz. Ee, esnaf Gökhan Bey esnaf örgütünden meclis üyemiz başında olacak.
Senin numaranı bana versene abi. Vereyim abi. beş otuz iki sıfır beş otuz iki beş yüz altmış sekiz
Onunla birlikte esnaf arkadaşlarımızın temsilcileri,
beş yüz altmış sekiz
altmış üç seksen.
belediyenin üstüne düşen ne işiniz varsa
altmış üç seksen.
Sen de beni çaldır abi.
mutlaka biz sizin öncülüğün,
Ben yazacağım, ismi neydi abi senin?
Akif Çayır.
öncülük yapacağız. Bütün işinizi çok hızlı şekilde çözüp
Hangi şey neydi abi senin?
Ege T V.
bitireceğiz.
Tamam.
Merak etmeyiniz.
Teşekkür ederiz.
Kapımız herkese açık olacak. Sizlerle örgütün, esnaf örgütünün başındaki arkadaşımız
Ben sana WhatsApp'tan yazarım Akif abi.
Bir tanesi abi, tamam.
ve temsilcileriyle mutlaka diyalog halinde olacağız.
Sana çok güzel bir teklifim var. Tamam. Sana da fayda.
Sorunları çözerken sizlere danışacağız.
Olur olur abi. Sevinirim ben hani o siz
Şey yaparız, çalışırız.
Burada bir işlem
esnafınıza falan
Aynen aynen.
yapıyorken mahalle
konuşuruz abi.
Biz senin orada e, ne gerekiyorsa
muhtarının, esnaf örgütünün mutlaka ve mutlaka görüşünü
Tabii
yapacağız yani.
alacağız.
tamam Akif abi.
Esnaf örgütünün başındaki kişiye ve muhtara rağmen hiçbir işlem yapmayacağız.
Orada da aslında konuşmuştuk. Sana ben yeri tarif etmiştim. Sen müsait olduğunda bekledim, bekliyorum seni.
Devlet kurumlarıyla olan sorunları çözmek de bizi aşan sorunlar olacaktır
O yüzden denk gelmedi.
Biliyorum.
mutlaka.
<laughs> Eyvallah abi.
Hmm. Biz Akif abi de şeyde de bizim abilerin şeyi vardı ya, yani oradan tanışıyorduk.
Örneğin yol sorunu, tünel sorunu gibi sorunlar bizle ilgili değil. Bunu aşmak için devlet kurumlarında sizlerin omuz başında, yanı başında olacağız.
Eyvallah, eyvallah.
Bir şey var.
Bunları taahhüt ediyorum size. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Şey yapalım. Tam öyle bir zamana denk geldi ki yeni bir program başlıyoruz abi.
Sorusu olan olursa cevaplayabilirim.
Hı hı. Yeni programı direkt senin sponsorluğunda başlatabiliriz yani.
Olur abi, görüşürüz.
Ben söyleyeyim Kemal kardeşim.
Soru sormak isteyen var mı?
Sen bak çok fayda getirecek bir şey.
Ben sana yazdım abi.
Lütfen.
Çünkü sevdiğimiz şeyler abi bizim.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar görüşü olan var mı?
Soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? Başkanımızı bulmuşken.
Ümit gelsene abiciğim.
Ne istiyorsunuz başkanımdan?
Evet bak.
Var mı konuşmak isteyen?
Burada kardeşim.
Hazır gelmişken.
Evet İbrahim Bey. Var mı?
Evet. Yani bir daha
Ali Bey var mı?
gel. Gel abi.
Seçimden sonra bekliyorum. Seçimden sonra.
Şunu tutsana be. Geçemedim.
Var mı soru?
Evet başkanım, ısrar ediyorum ama onlar adına ben sorayım o zaman. Ee, sanayilerle ilgili en büyük projeniz şu anda, biliyorsunuz uzun zamandır sahadasınız. Neler yapacaksınız hazır sanayi ortamındayken en azından bunu sormuş olalım.
Neyse tamam hadi.
Şöyle geçelim.
Öncelikle sanayi sitesinin sorunlarını bir kez de o sanayi sitesinde yaşayan e, dostlarımızla, esnaf arkadaşlarımızdan dinleyeceğiz.
Evet.
Sorunları kabaca biz biliyoruz. Ben hem mali müşavirim hem on yıldır belediye meclis üyeliği yapıyorum. Yani kentte ve esnaftaki sorunları ben biliyorum. Bizim üstümüze düşen sorunlar nedir? Bir kere e, genç e, sanatkar yetiştirmek üzere bir projemiz olacak. Mutlaka e, otosanayi üzerine ve diğer meslekler üzerine eğitim veren bir belediye olacağız. Bunları sizlerin işbirliğiyle yapacağız. Sizlerin isteklerine uygun olarak hangi sektörde boşluk varsa o sektöre yönelik mutlaka eğitimlerimiz olacak.
Biraz yakın alabilir miyim?
Altyapı sorunlarını zaten kent için yapılması gereken belediyenin asli görevlerinden olan sorunlarını da çözmüş olacağız. Geriye kalan ne varsa, esnafımızı mutsuz eden, sanayicimizi mutsuz eden ne varsa birlikte çözüp birlikte keyif alacağız.
Eyvallah.
Sağ olun.
Var mı sormak isteyen? Bence güzel bir alkış hak etti başkanım. Evet. Evet.
Başkanım gelmiş gene çayınızı içtikten sonra otoparkımızı da bir ziyaret edeceğiz.
Evet.
Otoparktaki sorunu birebir görmenizi istiyoruz.
Otopark.
Evet, araçlarımızı park ettiğimiz yerde böyle bir düzen istiyoruz.
He.
En azından bölünerek her şahsa, her dükkana iki araçlık yer, dediğim gibi sabah öğlenliğinde deklare ettiğim gibi bir asfalt kırığıyla, bir banket taşıyla bölerek orayı nizami bir otopark haline getirmek istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yerinde görürseniz memnun oluruz.
Başkanım şu tarafa da.
Yerimiz yakın değilse bir dahaki sefere yaparız.
Dibimiz burası, köşe.
Peki.
Evet.
Hemen bakalım geçelim.
Başkanım gitmeden önce bir fotoğraf istiyorlar. Şöyle alabilir miyiz?
Tabii ki, evet.
Arkadaşlarla hep beraber. Evet. Evet arkadaşlar buyurun. Yönden. Evet. Şöyle önlere de eğilebilirsiniz hani alsın diye.
Buraya Muhammed gel.
Hemen önlere önlere de gelebilirsiniz abi.
Biraz geniş, hepsini almayacak ama.
Burada, buradan alabildiğim kadar alacağım.
Alıyor mu? Öyle yapacağız artık.
Bir tane daha
Ben video da alıyorum. O yüzden hepiniz çıkıyorsunuz. Sıkıntı yok.
Akmar'ı alayım da.
Aynen.
iPhone gibi saçları siyah çıkar.
<laughs> Eyvallah. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Nerede tanışıyoruz?
<laughs> Biz her Evet abi.
Çankaya'da. Çankaya'dan. Doğru.
Evet abi. Her yerden tanışıyoruz biz seninle.
İyi. Yok, biliyorsun değil mi? Mavi
Ama buranın büyük şehirde otopark olarak geçiyor.
Şans geçici oradayım. Tamam. Tamam tamam.
Yeşil alan gözüküyor.
Haberleşeceğiz.
Fakat bizim kullanımıza zaten mecburen, çünkü sanayiye gelen insanların park edeceği araç yeri yok. Bakın çok düzensiz olduğu için düzenli olursa atıl araçlardan da kurtulacağız.
Kesin.
O zaman atıl aracını bırakamayacak. Her esnafa zimmetleyeceğiz burada bölüm bölüm. Kardeş senin bölümün burası. Sen araçlarını misafirini buraya koyacaksın. O zaman bu atıl araçlardan da kurtulmuş olacağız. Bir taşla iki kuş vurmuş olacağız.
Başkanım çok teşekkür ederim her şey için.
Sağ olun. İtfaiyenin önünde isterseniz bir resim alın. Sizin için. Bir dakika, bir dakika. Başka itfaiyenin önünde de bir resim alalım. Geldi mi? Eser tamam. Güzel kullanabilirsiniz bunu başka. Gel abi gel. Bizim e, Akif abi itfaiye böyle.
Evet abi hemen hemen itfaiye konusu tamamen senin başarın aslında biraz da.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Burası çok ihtiyaç olan bir şeydi bu aslında.
Tunç Başkanım bir kelimeyle evet.
Ne istiyorsun burada? İstediğin başka bir şey var mı başkanım?
Hiçbir şey yok. Her şeyimiz tamam burada.
Tamam.
Aracımız da var. Büyük aracımız da var.
Tamam.
İtfaiye noktası. Türkiye'de ilk defa küçük bir sanayi sitesinde C H P sayesinde kurulmuş bir itfaiye grubu.
Hem ormanımız hem sanayicimizin hizmetindeyiz.
Sağ olsun. Evet.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak hiç merak etmeyin.
Sağ olun. Biz de yan tarafı kendi sanayimiz bütçesiyle sağlık merkezi haline dönüştüreceğiz. Hemşire tutacağız. Hemşire. Arkadaşlarımızın şeker tansiyonunu, işte enjeksiyonu varsa yaptıracağız. Bir kompleks olacak güzelce.
Ne kadar?
Muhteşem. Daha sonra tekrar geleceğiz başkanım bu konuda.
Tamam.
İnşallah.
Daha sonra tekrar geleceğiz.
Tabii ki. Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Taylan bir dakika be. Taylan, Taylan.
Taylan gel.
Kerim abi yukarı tabelayı da al.
Video olarak da aldım abi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.